Selamun aleyküm değerli kasabalılar, kıymetli müşterilerim, afiyet olsun, neşeniz bol olsun Bekir. Herkese benden çay. Abartmayın.
Usta nereye kayboldun gene sen? Ne oldu lan?
Tanıştırayım. Kitap. Kitapçım bu da Bekir. Yani tanışmanız biraz geç oldu ama güç olmasın.
Usta ne diyorsun sen ya? Biliyorum kitap oldu. Ne için onu soruyorum.
Oğlum ne olduğunu biliyorsun da niye okumuyorsun la? He? Sen en son ne okudun? Allah bilir Cinel tatilde kitabı falan okumuşsundur.
Usta ayıp oluyor ama.
Ya ne ayıp oluyor Bekir? Ne ayıbı la? Mevlam bize bir çift göz vermiş okuyalım diye. Biz ne yapıyoruz? Biz ne örüyoruz burada? Varsa yoksa çay, varsa yoksa boş iş. Al şunu. Bununla başla. Üç güne bitecek. Özet çıkaracaksın, kontrol edeceğim.
Usta bu saatten sonra hakim mi olacağız? Niye hukuk kitabı veriyorsun? Bari eğlenceli bir şey vereydin.
Senin ben kitaba bakış açına tüküreyim Bekir. Ver la şunu. Ver. Kitap ziyan edecek. Kafasız. Seni kitap bile kurtarmaz. Hadi git çay dağıt. Başla dinle.
Uyumadı değil mi?
Nerede ya? Cin gibi maşallah.
Ay kızım, ay kızım. Hadi yemek hazır. Sen geç yemeğine, ben uyuturum. Anam, bunlar ne böyle? Her yanı su toplamış. Sabahtan akşama kadar ne yaptın? Zımpara mı yaptın?
Ya yok be gülüm, ne parası? Bugün Ramazan'la evimizin temellerini kazmaya başladık. Bismillah dedik başladık vallahi. E başlamak bitirmenin yarısı demişler.
Dur. Dur açık.
Değil mi kızım? He? Ya kızım.
İyi, iyi yapmışsınız da. Ya ne yapsaydık? Bir usta musta mı tutsaydık?
Ya ne gerek var Cemile Usta'ya? Ben kendi tırnaklarımla yapacağım evimizi. Hem düşünsene Cemile. Yağmurumuz diyecek ki bu evi babam kendi elleriyle yapmış. Ha şu kapıyı kendi boyamış. Ha bu kiremitleri tek tek çatıya kendi elleriyle yerleştirmiş diyecek. Değil mi kızım? Kurban olurum sana. Ona yaşını sordukları zaman diyecek ki babamın bizim evi yaptığı yaştayım. Bu ev benimle yaşıt diyecek.
Sen böyle hayal kuruyorsun ama bu küçük hanım okuyup büyük şehre giderse, kapımızı çalmazsa görürüz.
Kalırız böyle guguman kuşu gibi ikimiz bir arada.
E gidecek tabii Cemile'm. Gidecek. Benim kızım okuyacak, isterse istediği yere gidecek. Ha. Ama her zaman bilecek. Gönül Dağı'nın yamacında istediği zaman dönüp gelebileceği bir baba ocağı var.